Emekli zammı son dakika gelişmeleri milyonlarca emeklinin gündeminde bulunuyor. S S K ve Bağkur emekli maaşı zammı merak konusu. Emekli zammı için gözler enflasyon rakamlarına çevrildi. Enflasyon farkı, emekli maaşı zammının belirlenmesi etkenler arasında da yer alıyor. Ocak ayında yapılacak olan S S K Bağkur emekli zammı tahminleri ve son durum merak ediliyor. Emekli zammı Ocak ve Temmuz olmak üzere yılda iki kez veriliyor. Emekli maaşına yapılacak zam oranının belirlenmesi enflasyon farkı etkenler arasında bulunuyor. Temmuz ayı enflasyon farkı yüzde iki virgül otuz yedi olurken Ağustos ayı enflasyon farkı ise yüzde bir virgül kırk altı oldu. Eylül ayı enflasyon farkı yüzde üç virgül sıfır sekiz olurken Ekim enflasyon farkı ise üç virgül elli dört oldu. Son ara, son olarak on virgül kırk beş olan Kasım ve Aralık enflasyon farkının tahminleriyle beraber en düşük S S K Bağkur maaşının beş bin beş yüzü geçmesi bekleniyor. Asgari ücretinde sekiz bin beş yüzü bulması tahmin edilirken emekli maaşının altı bin T L'ye kadar çıkarılması tahmin ediliyor. Sizler de takipte kalın, hoşça kalın.